Günaydın. Bu benim ilk vlogum. Çok heyecanlıyım. Ama nasıl giriş yapacağımı bilmiyorum. Bir saniye. Benim ilk videom. Nasıl giriş yapacağımı bilmiyorum. Böyle başladım işte, bakalım. Uyanır uyanmaz ilk yaptığım şey hemen yatağımı toplamak, cilt bakımımı yapmak. Cilt bakımından kastım da diş fırçalamak, nemlendirici sürmek vesaire. Bir saniye, sizi şöyle koyayım. Güneşli olsun ya. Ben güneşle besleniyorum. Gerçi en sevdiğim mevsim de sonbahar. Ay, bütün ısı burada kalmış. Ben de diyorum mutfak neden buz gibi. Önce tezgahı toplayalım. Makineyi boşaltalım. Benim günüm hep böyle, bu şekilde. Daha doğrusu bunlar benim yeni rutinlerim. Çünkü işten ayrıldım. Çok kısa bir süre önce. Bir ay oldu. Bir ay kısa süre sayılır mı? Sayılır ya, niye sayılmasın? Önce bulaşıkları boşaltırım. Etrafı toparlarım. Kedilerimle ilgilenirim. Sonra hayatıma devam ederim kaldığım yerde. Açılışı da yanlış yapmışım. Dik yapmam gerekiyordu. Acaba arka plan nasıl gözüküyor? Neyse, bu kanal zaten içten, biz bize. Nasıl yaşıyorsam onu anlatacağım ya. Öf, at şu özgüvensizliği kendinden kızım. İçinde iyi olur. Canım sıkılıyor. Arkadaşım olursunuz. Olur musunuz? <coughs> Şeyin kapağını ne yaptım ya? İlk işim öncelikle dediğim gibi bulaşıkları yerleştirmek. Çok kilo aldım arkadaşlar. Ama bunun için yapacağım bir şey. Trik noktasını bekliyorum. Ne zaman dank edecek? Ufak ufak dank etmeye başladı. Ne güzel ekmeği hayatımdan çıkartmıştım. Tekrar soktum. Şu mutfağın işini hallettikten sonra ben zaten kahvaltı yapan bir insan değilim. Güne kahveyle başlıyorum. Seviyorum. Çok kahvaltı olayını sevmiyorum ben. Benim için tek kahvaltı pazar günleri yapılan kahvaltı. Bu benim evimin, bizim evimizin bir rutini oldu. Ay ne kadar tatlı, benim evimin de rutini oldu. Bulaşıkları yerleştiriyorum. Ne çok konuştum değil mi sabah sabah? Bulaşıkları yerleştiriyorum. Ondan sonra hayatıma dediğim gibi devam ediyorum. Şuraları halledip hemen geliyorum. Bu YouTube edit vesaire çok zor işlermiş. Gerçekten şimdi çekenlere yani çok saygım 1000 kat arttı diyebilirim. Ne kadar zor ya. Bir kere çok el oyalayan bir şey. Ufak ufak denemeler yapmıştım ben.
Tabii kendime güvenip de onları paylaşamadım, o ayrı konu ama saçımın başımın haline bakar mısın? İlk YouTube videomun da yani böyle olması. Neyse, nazarlık diyelim. Neyin nazarlığıysa. Neyse. Çok az kaldı, şuraları biraz toparlayayım. Aslında çok erken kalktım. Nedense ben işten ayrıldıktan sonra, ki zaten ben normalde de gündüz insanıyımdır. İşte bakayım böyle nasıl? Kız beni niye almıyorsun? Heh, oldu mu? Normalde ben gündüz insanıyımdır. Hani ne kadar şişman çıkıyorum. Sanki normalde 40 kiloyum da. O konuyu da aşacağız. O konuyu da. Yalnız benim konudan konuya atlama hızım. Ne diyor? Bu aralar da çaya düştüm. Normalde çaya düştük daha doğrusu. Normalde ben kahve insanıyımdır ama. Ne diyordum? Ne bahsediyordum? Neyden ben bahsettiğimi de unuttum. Edit programı mı diyorduk? <laughs> Neyse, ne diyorduk? Edit programı. Hayır ya, edit programı demiyorduk. Artık var ya, konuştuklarımın böyle ses kaydını alacağım. Az kaldı yani. Acaba ne dedim, nerede kaldım vesaire. Vesaire kelimesinden nefret ediyorum ve çok kullanıyorum. Ev vloglarını izlemeyi çok seviyorum. O yüzden böyle bir şeye başlamaya karar verdim. Ha, ne diyecektim, bak aklıma geldi. Yalnız lavaboyu temizlerken. Tam da Ramazan arifesi. <coughs> Tam da Ramazan arifesi. Aa, konuşamıyorum da ya. Tam da diyorum Ramazan arifesi, böyle bir şeye başladım. Her şey istediğim gibi olur. Gerçekten evde oturmak, çalışırken hep diyordum ki ya ev hanımlığı ne kadar güzel, evde oturmak ne kadar güzel. İnsanlar sıkılıyorum diyor ama niye sıkılıyor falan. Çalışan bir insan için birden bu kadar radikal bir değişiklik, işi bırakıp da kendini böyle bir şeye adama. Yok, aslında ben YouTube için işi bırakmadım. Şimdi burada sallamayayım da. Ama zor yani gerçekten. Sürekli çalışan bir insan için birden işi bırakıp da evde kalmak, ne bileyim. Alışırım herhalde. İşte ben de bu evde kaldığım zamanları bir şeyler yaparak değerlendirmek istiyorum. Benim için iyi olur. Yalnız güzel oldu. Foşur foşur. Evde olduğumdan beri kendimle alakalı bir huyu keşfettim. Bir huyumu. Tamam, temizliği falan severim ben ama şey değilimdir. Öyle diş fırçasıyla derzleri kazıma, tuz ruhuyla aşk yaşama, çamaşır suyunun müptelası öyle biri değilim ama Temizlik yapmayı daha çok sever oldum. Mesela bir yer kirlendiğinde hemen, bir yer dağıldığında hemen temizleme ihtiyacı hissediyorum. Ben yaşlanıyor muyum? <laughs> Neyse. Sizinle bugün şey yaparız. Ne yaparız? Sizinle bugün bizim bir giyinme odamız vardı. Giyinme odası denemez aslında. Benim evim yapı itibariyle ufak bir ev. Ufak, çok da ufak değil şimdi nankörlük yapmayayım da. Biçimsiz bir ev ve yatak odasında gardırop maalesef ki olmuyor. Çok iğrenç bir görüntü. Biz de onu boş odamıza aldık. Bu ne kız, saçım. Boş odamıza aldık ve daha sonrasında o gardırobun ikimize de yetmediğine karar verdik ve bir gardırop daha aldık. Yani o odayı giyinme odası, fazlalık odası gibi bir şey yaptık. Ama ben orada çekim yapmak istiyorum. Kaba taslak biraz görüntüledik. Kaba taslak biraz düzenledik. Ama şimdi işin makyaj kısmı kaldı. Yani makyajdan kastım düzenleyeceğiz, toparlayacağız. İşte koyulacaklar, oraya ne koyulacak, nasıl bir düzen yapılacak ve aynı zamanda ben o odayı kedilerimle paylaşıyorum. Böyle de bir handikap var. Siri, Yağmur, günaydın. Ne olmuş? Orada bir şeyler yaşanmış. Odam bu şekilde. Burada da ben. Nasıl görünüyor oradan bilmiyorum ama böyle bir odam var. Günaydın prensesim. Chanel. Günaydın. Ben daha burayı dün temizledim arkadaşlar. Niye bu kadar çok? Hayır. Bir saniye. Haru çık. Ben burayı çocuklarla paylaşacağım. İşin özü bu. Buradan güzel ışık alıyor. Aynı tahmin ettiğim gibi oldu mu? Oldu. Acaba nasıl gözüküyor arka plan? Buradan ışık güzel görünüyor. Evet, çekimimi burada yapabilirim. Her yer her yerde ya. Bakar mısınız ne çıktı? Ceviz. Ama nereden?
Kediler çocuk gibi ya.
Nereye çekiyorsun sen? Heh. Gel bakalım. Bak YouTube kanalımız. Senle benim. Yiyeceğim bu kızı, yiyeceğim. Beni en çok seven kedim o diyebilirim. Zıplayacağım üstüme. Gel. Tırnakların ne durumda? Fena değil, gel bakalım. Şimdi öncelikle günlük şu kedilerin rutinine in anneciğim. Ah, İner misin? Şimdi öncelikle kedilerin rutin günlük işlerini halledeyim.
Sonra siz de bir karar verelim. Nasıl yapalım? Temizlik de yapılması lazım. Nesne kaybedildi diyor. Buradaki bahsettiği nesne de benim. Evet. Kedilerin işlerini hallettiğimize göre kahvaltı yapabiliriz. Aslında. Arka planım kötü gözüküyor mu? Umarım gözükmüyordur. Şöyle size de göstereyim. Bu şekilde. Birlikte serelim. Çok heyecanlıyım. Bir an evvel nasıl duracak diye görmek istiyorum. Çok sıcak bu arada, üstümü değiştirdim. Heh, şöyle. Tatam. İşte sonuç bu. Nasıl? Ben çok beğendim ya. İnce. Ya şuraları çok hoşuma gitti. Şuraları. Herkese yeni günden merhaba. Bugün erken kalktım gene aslında ama unuttum ya. Kamerayı açmayı unuttum. Şu an saat 8. 8 değil mi?
Bahane telefonlar için mi?
Saat 8.
Ya tamam Dilber teyze.
Bizim çatıda mı?
Ya Dilber teyze söyleriz sökerler Allah Allah.
Ama 8 gibi falan kalktım.
Aldım.
Bir saniye. Bugün yapılacak işlerimiz var. Bugün ne yapacağız? Bugün yemek seçme günü bende. Bir anlaşma yaptık. Bir gün o ne yemek yiyeceğimizi söyleyecek. Bir gün ben. Bugün ben de. Ve kafam çok karışık ya. Keşke buradan size sorsam da hemen cevap verseniz. Bu yatağa bayılıyor. Konuşuyorum konuşuyorum ama ben asla kayıt açmamışım. Asla açmamışım kayıt. Şimdi buraya geldim. Bir tane makyaj akımı var. Ben hiç bu tarz akımlara katılmadım bu arada. Ya gerçi dediğim gibi ben kamerayı düşürürsün sakın. Chanel. Çekil anneciğim buradan. Chanel. Bir akım var şimdi TikTok'ta. Ben de yapmak istedim. Türkiye. Sen mi yapmak istiyorsun? Öpeyim bir tane daha. Bir tane daha. Öpü. O kadar dar ki ve bayılır bayılır. Böyle dar alanlara girmeye bayılır. Ben hiç katılmıyorum. Hiç yapmıyorum böyle akımları. Ben de yapmak istedim. Ben de denemek istedim. Bakalım nasıl olacak. Ama nasıl çekeceğimi bilmiyorum ya. Acaba böyle birkaç tane fotoğraf koyup ondan sonra mı kendimi çeksem yoksa yapılış anını mı çeksem? Ondan kararsızım. Ya ben bu kamerayı sanırım öğrenemeyeceğim. Emre'ye de söylüyorum. O da pek kendin öğren diyor bana ya. Bu Bu şey işlerini öğren. Ben anlamıyorum. O zaman makyajı yaptığımda görüşürüz. Size gösteririm. Şimdi ufak ufak başladım. Önce tenimi bitirdim. Nasıl yapacağım ya? Ben daha önce hiç böyle şeyler yapmadım. Biraz yakın mıyız kızlar? Aha, evet yakınmışız. Özür dilerim, sizi akciğerlerime kadar soktum. Biraz şöyle makyajımı yapayım. Ortalarına falan geldiğimizde ben de o ara zaten Uzak Şehir'i izliyorum. Biraz onu izleyeyim. Biraz makyaj yapayım. Daha sonrasında görüşelim. İşte son hali bu şekilde. Oldu gibi ya. Ruju da yaptıktan sonra oldu gibi. Şimdi bu makyajı hemen çıkarmam lazım. Ben bu kadar makyajla duramam. Çok da bir aşırı da bir makyaj yok ama hemen duş almam lazım. Elimi yüzümü yıkamam lazım. Bir şeyler yemem lazım. Saat kaç oldu? Saat 10 oldu ya. 1,5 saattir bu makyaj için uğraşıyorum. Ya tek makyaj değil tabii ki. Şey de var. Edit vesaire, yükleme falan. Şimdi bugün ne yapacağız? Öncelikle şu silüetten bir kurtulalım. Sonra tekrar markete gitmem gerekiyor. Ya bir de diyorlar ki kadınlar ne kadar çok alışveriş yapıyor. Evin ihtiyacı daha çok kadınlarda. Onu nasıl yapacağız? Sence ne yapmalıyım yemek? Mama? Siri? Arkadaşlar ben hızlıca bir duşa gireyim. Kargo da gelecek ama inşallah gelmez. Duşa gireyim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Ama öncelikle şunu göstermek istiyorum. Şimdi geldim. Yoruldum ya. Gerçekten. Yoruluyorum yani. Şöyle ay, ölüyorum açlıktan. Saat de 2:30 oldu. Daha hiçbir şey yemedim. Menümü görmek ister misiniz? Senden bahsetmiyorum. Ama beni yargılamayın, olur mu? Olan oldu zaten. Ben kendimi falan da tanıtmadım değil mi size? <laughs> Ama neyse, Allah'tan kanalın ismiyle aynı olduğu için adım sıkıntı olmaz. Ben şimdi yemeğimi yiyeyim. Sonra tekrar buluşalım. Akşam yemeğinin hazırlığını biraz yaptım. Gerçekten sırtım ağrıdı. Biraz dinlensem kimseye zararı olmaz herhalde. Dinleneceğim diyorum. Hemen gözüme bir şey çarpıyor. Mesela bunun burada ne işi var? Değil mi? Haru. Ne izleyelim bir tane? Ne izleyelim? Çok seviyorum ben bunu ya. Evde bütün gün beraberiz. Bütün gün. Değil mi?
Biz dizi izleyelim biraz. Biraz keyif yapalım ana oğul. Biraz keyif yapalım ana oğul. Ben biraz uyuyakalmışım. Size bahsetmiştim ya, yeğenim böyle böyle hastaneye gidiyor diye. Gerçekten doğum almışlar. Yani şöyle, daha doğrusu doğum almışlar demeyeyim de yatırıyorlarmış. Yani bunun sonrası doğum olur herhalde. Nasıl kokmuş tavuk gibi oldum. Her şeyi çekmişim ama kapanışı çekmeyi unutmuşum. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Keyif aldıysanız beğenmeyi ve bana katılmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.